Akmescit'te kamyona çarpan otomobildeki iki kız kardeş yaşamını yitirdi. Kayseri'nin Bünyan ilçesine bağlı Akmescit mevkiinde, dün gece meydana gelen trafik kazasında iki kız kardeş hayatını kaybetti, bir kişi yaralandı. Araçta sıkışan kız kardeşlere ulaşılamadı. A K yönetimindeki sıfır altı D F üç bin yedi yüz yirmi üç plakalı otomobil, G P'nin kullandığı elli E Z yüz yetmiş altı plakalı kamyona arkadan çarptı. Çarpmanın şiddetiyle otomobil hurdaya dönerken, araçta sıkışan N, G ve N, K isimli kız kardeşlere ilk müdahale yapılamaması nedeniyle olay yerinde hayatlarını kaybetti. Olay yeri incelemesi ve soruşturma sürüyor. Kaza ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda jandarma, polis, sağlık ve itfaiye ekibi sevk edildi. Ekipler, kaza yerinde güvenlik önlemleri alırken, yaralı olarak kurtarılan bir kişi hastaneye kaldırıldı. Kız kardeşlerin cansız bedenleri ise incelemelerin ardından hastane morguna kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.